Yürüyelim bakalım. Hava güzel. Burası da park. Güzel bir yürüme parkuru var. Sağa solu yeşil. Bahar geldi ya. Şu anda hava güzel. Sıcak. Kelebek görüyorum şurada. İşte kaçıyor. Evet. Biz yolumuza gidelim. Yolumuza çık. İleride salıncakta sallananlar var. Evet. Bakalım neler yapabiliriz. Ufka doğru gidelim. Evet, yine bazı yerlerde çöp görüyorum ama çöpçü çalışıyor. Toplamaya çalışıyor. Burada bir arkadaş gördük. Bakalım ne yapıyormuş. Tamam. Fazla rahatsız etmeyelim. Yolumuza devam edelim. Parkta bir tane anne çocuğuyla sallanıyor. İyi. Aa, burada eczane varmış. Şurada eczane var. Adama bilmiyorum dedim. Şurada eczane olduğunu öğrendik. Ben de parkta sallanabilirim aslında. Neyse, oraları çekmeyelim. Burada bir kedi daha gördüm. Saklanıyor benden.
Zaten bu sene bize gösterdi. Bu içindeki çıkan canavar. Hayır, bizim bunlarla haberimiz olsa en azından belki biraz bir tık daha şey yapacağız, zehirli falan vuracağız. Hani Zeynep'le siz birbirinize girdiniz. Zaten benim evim dedim.
Yolumuza devam. Evet.
Evet. Oo, çömeldim. Yüzüm acıdı. Oo, yol güzel ya. Çok güzel parkmış. Yürüme parkuru. Neyse biri geliyor. Çekmeyelim.